Merhaba arkadaşlar, Clash of Clans oynuyoruz. Ben Mustafa. Bugünkü videomuzda yeni bir seriye başlayacağız. Serimizin ismi Türk Klanları. Bu seride Türk klanlarını tanıtacağız arkadaşlar. Yanımda Ozan ve Hüseyin var.
Merhaba arkadaşlar, ben Ozan.
Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin.
Arkadaşlar, Hüseyin mikrofonda biraz sorun var. O yüzden sesi kısık gelebilir. O yüzden e, sizden özür diliyoruz. E, arkadaşlar şimdi e, bu Türk klanları tanıtma serimizde klanları tanıtacağız. Ve klandaki arkadaşları tanıtacağız. Yalnız bu klanda e, otuz bir kişi olduğundan dolayı biz hepsine teker teker bakamayacağız. Çünkü video çok uzun sürer. Bu yüzden ilk yirmi kişiye bakmaya karar verdik. E, bundan dolayı klandaki arkadaşlar umarım bize kızmazlar. E, birinci arkadaşla başlayalım. E, profiline girdik. E, ismi Kaf Sinkaf. Askerleri gerçekten full. Yani ben şu anda
Askerleri güzel fakat hero'lar düşük.
evet. Ama
Aynen, neredeyse full.
evet, bu arkadaşın köyüne göre hero'ları düşük diyebiliriz ama ben şu anda bu arkadaşın askerlerine resmen aşık oldum.
Aynen.
Ee, şimdi köyüne bir bakalım. Ee, köy düzeni, örümcek düzeni. Yorumu olan var mı?
Ben bence kupa düzeni, üstelik görünüş düzeni.
Aslında bu düzende kupa kasılmaz yani. Ama
Bence kasılır.
Yok ya, öyle bir değil zaten.
kasılır da şimdi yani alınır bir yalnız, yani rahat alınır. Baksana etrafında bir sürü şey var. E,
Abi onlar fark etmez bence ya. Bence güzel güzel güzel.
yani şimdi ben bu düzeni kullanmadığım için e, bilemem tabii ne sonuç vereceğini ama ben görünüşünden yola çıkarak bu yorum, yorumu yapıyorum.
Zaten full bir köy. Bence bir köye geçelim.
Evet, öbür köye geçelim çünkü bu arkadaşın köyüne yorum yapacaksak tek bir şey eksiği var. O da hero'lar ve duvarlar. Ya arkadaş da bunları farkında olduğunu eminiz. En kısa zamanda yükseltecektir.
Savunması da full zaten.
Efendim İso?
Şimdi diğer arkadaşımıza geçelim.
Evet. Ee, diğer arkadaşımızın ismi Aylando.
Aylan bu.
Ee, yorum alan.
Golemleri düşük arkadaşın.
Bu
Evet.
üstelik köy biraz dokuza geçince duvarları fullemeden geçmiş ve hava savunması beşte bırakmış. Bir tanesini.
E, köyüne geçelim. Evet, doğru söylüyorsun Hüseyin. E, ve bu arkadaşa benim bir tavsiyem olacak. Bu arkadaş e, iş... Ana bu ne lan? Arkadaşın tüm işçileri boş arkadaşlar.
E, eksi puan olur ve bu arkadaş çok büyük bir hata yapmış.
Eksi.
Ama arkadaşın vakti de olmayabilir. Hakkını yemeyelim. E, şey,
Hero'lar da düşük.
Hero'lar düşük ama ona bakarsan benimkileri de düşük.
<laughs> Seninki zaten berbat.
<laughs> Tabi eziyim ben. E, bu arkadaşa tavsiyem var arkadaşlar. E, bu arkadaş e, o zaman madem işçileri boşsa bu arkadaş e, savunmasını geliştirmesin. E, direkt duvarlarını sekizinci seviye yapsın hepsini.
Duvar.
Ondan sonra da savunmalarını yükseltmeye başlasın.
Evet.
Ve Hero.
Söyleyeceklerim bu kadar herhalde.
Kraliçe de almamış.
Evet. Başka yorum olmayan sırada yoksa eğer sizin başka yorumunuz.
Yok. Geçelim.
Sıradaki işte geçelim.
Tamam.
Muro.
Muro. Arkadaşlarımızın köyü arkadaşlar. Köy binası on. Köy binası dokuz askerleri full.
Yer boş.
Daha yeni geçmiş köy binası ona.
Ha öyle mi?
Yok, yeni geçmemiş ya. Okçu Kraliçesi on bir.
Yeni geç.
Bakalım.
Aynen işte yeni geçmiş.
Evet, yeni geçmiş bu arkadaş. Zaten yeni gelen ama yeni geçmemiş I S O çok da. Yani geçeli iki hafta olmuş en azından.
Aynen.
Abi iki haftaya on bir seviye mi oluyor kraliçe?
Bakayım. Tamam işte.
Bence en az bir buçuk ay falan oldu.
Yok zaten köy binası on dakikaya şey sana vermiyor ki Ozan.
Aa, Allah pa aynen aynen tamam.
<laughs> O zaman senin kafan nereye gitti?
Kafa gitti bir yerine.
Arkadaşlar.
Evet, köy binası ona yeni geçmiş.
<laughs> Neyse bu görmezden gelelim arkadaşlar biz bu hatayı. Ee, bu arkadaş köy binası ona yeni geçmiş.
Arkadaşımıza
iki hafta falan olmuş herhalde. Ee, tavsiyesi olan var mı?
Tavsiye sihirbazlığını bassın bence.
tavsiye duvarlar.
Sihirbazan. Ee, bana kalırsa ilk önce cehennem kulelerini iki işçisini bassın ve fulllemeye ç- çalışsın. Ee, diğer kalan üç işçisini de X sayılarını versin ve bir an önce fulllesin.
Aynen.
E, ve iki tane X sayı bittikten sonra sihirbaz kulelerine başlasın diyorum ben. E, başka bir yorum yok olan yoksa sıradaki köye geçelim.
Geçelim.
Sıradakine geçelim.
Tamam.
Yusufcan.
Yusufcan arkadaşım.
Evet. Bu yeni mi geçmiş?
Yeni geçmiş arkadaş.
Üstelik farmingçi. Farmingçi bu arkadaş.
Bu arkadaşın askerleri köy binası dokuz için full.
Aynen.
E,
Depolar da dolu.
ha, bu arkadaş evet güzel.
Full.
E, ben bu arkadaşa evet.
Bizim gibi ilerliyor arkadaş.
E, ben buna bir tavsiyem var arkadaşlar. Ben buna bir önceki bu durumda olan bir arkadaş için de söylemiştim ve bu taktiği hepimiz izledik. İlk önce iki tane işçisinin X sayılarına bassın. E, iki işçisi o X sayılar fullene kadar sürekli bassın arda arda. Diğer kalan üç işçisinde e, arkadaşın beş işçisi var, dört mü?
üç olan
dört. Geri kalan iki işçisinde sihirbaz kulelerine bassın. Bu yeni gelen sihirbaz kulesini de arda arda de sürekli yükseltmeye başlasın ki e, savunması güçlensin bir an önce.
Aynen.
Ondan sonra havanlarını bassın.
bir an önce
E,
beşinci seviye duvarlarını yükseltsin.
e,
Büyük, büyük ihtimal arkadaşımız Barbar, Barbar'la okçusunu yükseltiyor şu anda laboratuvarda.
evet yükseltecek büyük ihtimal. E, yorum olan var mı?
Var mı?
Yok.
Yok, diğer arkadaşım için.
Güzel bir köy.
Tamam. Arkadaşlar hızlı, köylere biraz hızlı bakmak istiyoruz. Çünkü klanda yirmi kişi var. Ve bu az değil.
Hı.
Samet.
Şimdi Samet arkadaşımız du- duvarları düşük kalmış bayağı. yedinci seviye.
Ee, arkadaşımız köy binası on için askerleri kötü diyebiliriz. Ama
Aynen.
köy binası ona yeni geçmiş. Bu
Domuzu ama beş.
Farming yapıyor da
efendim?
Domuzu beş.
Farming.
Evet arkadaş farmingçi olabilir ama klan kesinlikle savaş klanı arkadaşlar. Ee, bu savaş e, mak isteyenler bu klana gelebilir arkadaşlar. Bu Türk klanıdır. Ee, gördüğünüz gibi kazanılan savaşlar otuz yedi ve klan seviyesi ikinci seviye. Ee,
Klan kalesini de yükseltiyor.
evet. Samet arkadaşımıza bir tavsiyem olacak. Bana kalırsa bu saatten sonra on duvar bile yapamaz bana kalırsa.
dokuz bile zor yapar ya.
Evet. Ee, onun için e, bana kalırsa e, işçilerini boş bıraksın ve duvara abansın. Yani benim tavsiyem bu olur. Tavsiyesi olan
Herhalde arkadaşlar aktif değil klandakiler. Genellikle klan savaşı yapıyorlar.
Klan savaşı aynen. Klan savaşı olduğu için.
olabilir. Sıradaki arkadaşımıza geçelim. Eğer yorumunuz yoksa başka.
Yok.
Yok, devam edelim.
Bulunmayın tu.
Tamam. Arkadaşlar bir de şimdi biz videoyu üç kişi geçtiğim, çektiğimiz için e, bazen istemeden birbirimizin lafını kesebiliriz. O yüzden bu durumda size verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. E, a, yorum olan var mı? Askerleri için.
Yorumu.
Yok.
Askerler. Golemi ikinci seviye. Dörde atabilir.
Evet, kesinlikle bir an önce as- askerlerini geliştirmesi gerekiyor. Bu klan savaş klanı gördüğümüz kadarıyla.
Hı hı. Ama askerleri bence güzel.
E, ve arkadaş ya ben bu klandaki çoğu arkadaşın duvarı niye düşük ben anlamadım gerçekten.
Klan savaşı olduğu için.
Abi aktif değiller herhalde. Ya- yaşları büyük.
Aynen.
Olabilir.
Üstelik savaşı var.
E, o zaman diğer arkadaşlara söylediğim şeye aynı şey söyleyeceğim. Köyü gelişemez zaten, yani bu çok gelişir ama yavaş gelişir zaten bu saatten sonra. Değil mi arkadaşlar?
Zaten arkadaş madenini yükseltiyor.
Yani bu demektir ki oyuna az giriyor ve madenleri yükseltecek.
Evet.
Ee, Hüseyin senin
Söylediği bir şey yok bence.
Yok, devam edelim.
tamam o zaman geçelim.
Duvarlar kalmış zaten.
Sprodo. Hmm, köy saldırıya uğramış arkadaş.
O arkadaşın köyünü köy düzeni aslında iyiymiş. Değil mi?
Bizim klandakilerde de var.
Köy, köy de güzel gibi.
Evet. Bunu ya da internet sitesinde bulmuştur büyük ihtimal.
Evet.
Ee, bu arkadaşın
Ben de kullanmıştım bu düzeni.
efendim o zaman
Ben de kullanmıştım bu düzeni. Gayet başarılı düzen.
he. Bu arkadaşın köyüne yorum yapacaksak tek bir şeyde yorum yapmamız gerekiyor. E, duvarları ve iki tane sihirbaz kulesiyle ya, hava savunmaları kalmış.
Savunma.
Bunları bir an önce yükseltirse ve duvarlara önem verirse köy binası dokuza geçmek için hazır olur ve kesinlikle duvarlarını fullemeden köy binası dokuza geçmesin diyorum ben.
Barbar Kralı zaten arkadaşın dokuz.
Hüseyin, senin bir başka yorumun varsa
Aynen, savunmaları geliştirmesi lazım. Üstelik duvar.
tamam.
Diğer arkadaşa geç.
Geçelim o zaman.
Arkadaşlar e, bir de şimdi biz biraz bu ikinci köy inceleme videosu olacak. Gerçi bunun serinin ismi klan tanıtımı. O yüzden Hüseyin arkadaşımız biraz yeni, o yüzden yani ilk videosu Hüseyin'in, yani herhangi bir hatası olursa kusura bakmayın.
Kusura bakma.
Özür dilerim.
Ee, şimdi yorum olan var mı bu arkadaşa?
Şimdi. Oo. Abi o değil de ağaçlar çok hoşuma gitti benim arkadaşım.
Efendim?
Köşelerdeki ağaçlar.
Ha, yılbaşı ağaçları.
Aynen aynen.
Ee, onları ben <laughs> geldiği ilk gün sökmüştüm biliyor musun?
Aynen ben de.
Neyse. Ee, bu
Ben de böyle yapmayı düşünüyorum aslında.
ne?
Bayağı vakit alıyor ya o.
Aa,
Hoş duruyor ama gereksiz yer kaplıyor bana kalırsa.
Sana kalırsa.
Ya bana kalırsa şimdi benim ne kadar köy düzenine önem verdiğimi bilirsiniz. Şimdi bu arkadaşın e, köyüne yorum yapmak gerekirse savunması güzel. Köy binası sekiz için. E, dokuz için arkadaş e, galiba yeni mi geçmiş arkadaş dokuza?
aynen duvarlar da düşük kalmış.
Bu arkadaş bir an önce duvara önem versin. Arkadaşlar video biraz hızlan.
Toplarını bas.
Efendim?
İki toplarımı bas, basın arkadaş.
Evet. E, zaten duvara önem verirse onun için daha iyi olur. Sıradaki arkadaşa geçelim. E, arkadaşlar e, video on üç dakika oldu ve daha henüz onuncu kişiye bile bakmadık. O yüzden biraz hızlandıracağız.
Tamam.
Yani kısa yorumlar yapmak zorundayız. İzleyenler de artık kusura bakmasın. Çünkü siteye video ne kadar uzun oldukça o kadar geç atılıyor. Evet.
Diğerine geçelim.
Sırada Fatih Baba var. Köyün aslında yeni geçmiş. Savunmaları düşük ve duvarları da düşük tabii doğal olarak.
Bu arkadaş bir an önce savunmasını fullemesi gerek.
Aynen.
Bunun için de farming yapması gerek. Yani diğer saldırısını kesinlikle bıraksın. Kanalımızda farming saldırıları tak nasıl yapıldığını gösteren videomuz var.
Aynen. Diğer arkadaşa geçelim direkt.
Ee, şimdi Deli Kadir'e bakalım. Deli Kadir'in askerleri gayet güzel.
Ee,
Balonun son seviye. Domuz ve cadı aynı şekilde.
Farming kullanıyor.
oldukça güzel askerler.
Bu köy savunması gerçekten güzel. Duvarları da bence bu arkadaş duvara pek önem vermediği için bana kalırsa savunması zaten full demiş. Duvarlarını sekiz yapsın ve köy binasını ona bassın.
Evet. Bir de işçilerini doldursun arkadaş.
Çünkü evet. Çünkü bu arkadaş yani aslında bu klan duvarlara pek önem vermiyor.
Evet.
Ve bu da demektir ki bu arkadaşların yaşları büyük herhalde. O yüzden zaman bulamıyorlar.
Arkadaşlar zaten çok eski. Ağaçlardan beri köşede herhalde ki.
Evet. E, sıradaki arkadaşımızın ismi Misakin. Ha,
Evet, eski.
her neyse işte. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlarımız yeni geçmiş. Duvarları düşük. Köyün nasıl dokuz için. E, evet, savunması daha yeni geçtiği için bu arkadaşı pek fazla yorum yapacak bir şey yok.
Fullemeden.
Hero'ları düşük. Aslında düşük değil.
Evet.
Yükseltebildiği kadar yükseltmiş. Yorum olan var mı?
Yok.
Yok, diğer arkadaş.
Bir sıradaki arkadaş için. Sırada kim var?
Ee, sıradaki evet.
Jolly Job.
Ama bu arkadaşın savunması gerçekten çok düşük olduğu için bu arkadaşa yorum yapacak bir şey
Tamam.
Aynen.
bulamıyorum. Yani çünkü
Bir şey yok. Diğer
Duvarlar zaten çok düşük.
tek tavsiyemiz var, duvarı o zaman bu saatten sonra boş versin. Savunmasına abansın hiç değilse.
Evet.
Askerleri de zaten bir tek eşleri üç. Zaten bu klan savaş klanı.
Yani.
Ejderle saldırıyorlar.
Bir sonraki arkadaş geçelim olmadı.
Ben geçtim de. Aa, bu arkadaş da aynı şekilde ama köy binası sekiz full dokuza yeni geçmiş.
Arkadaş.
Bu arkadaşa tek tavsiyem var.
klanın da lideri.
Savunmasını fulllesin. Savunmasını fullledikten sonra duvarlarını fulllesin. En az duvarlarını sekiz yaptıktan sonra köy binası ona geçebilir.
Aynen.
Aynen. Diğer arkadaşa geçelim.
Pekala. Arkadaşlar
Ceza.
Ceza.
e, burada izleyicilerden de tekrar belirtmek istiyorum. E, video fazla uzun olmasın diye yorumları kısa tutuyoruz. Bu arkadaş ejderi üç, köy binası on, askerleri köy binası on için kötü.
Direkt köye geçelim ya.
Diğer köye mi geçelim? Ha, ha.
Aynen.
Bu
Bunun savunması
Berbat.
berbat demeyelim de şimdi bu arkadaşımız e, arkadaşlar zaten duvarı bırakmış. E, e, bari en azından sihirbaz kulelerini ve cehennem kulelerini fulllesin diyorum ve sıradaki evet sıradaki arkadaşımıza geçelim.
Her şey düşük arkadaşım. King Ömer.
Allah Allah. Bu arkadaşların çoğunluğu harbiden de duvarları düşük ya.
Ya öyle bazı arkadaşlar.
Yani e, arkadaşlar şimdi bu köye yorum yapacaksa tahmin edeceksiniz ki ne diyeceğimi. Duvar.
Duvar.
<laughs> Evet. <laughs> Ben duvar takıntı duvar takıntım var.
bence bence duvarları da yapmaz. Klan savaşı yaptığı için ejder de üretiyor zaten.
Doğru diyorsun. Ama yani şimdi ben böyle ki gördüğümde ilk gözüme çarpan duvar.
Üçüncü seviye.
Yani ben biraz duvarlara taktım arkadaşlar. Sıradaki arkadaşımıza geçelim. Zaten arkadaşım ejderi üçüncü seviye. Evet.
Sevgi arkadaşımız var.
Ee, evet sevgili arkadaşlarımız.
Bu arkadaş daha yeni geçmiş köy binası sekize.
Hmm.
Yok, yeni geçmemiş, yok.
Bu arkadaş.
Bir tane işçi yok. İşçileri boşta iki tane.
Hmm.
Savunmalar düşük. Ama yeni geçmiş arkadaş. Zamanla basar onları zaten.
Doğru, yeni geçmiş.
O zaman sıradaki arkadaşımıza geçelim. Tifosi. O.
Güzel.
Bu köy içindeki yorum yapma değer bir köy arkadaşlar. Köy binası dokuza yeni geçmiş. Ee, bu arkadaş şurada bir hata yapmış. Havanı ve sihirbazı full demeyi tercih etmiş. Bana kalırsa direkt hemen ilk sayılarını iki cisim versin.
X topu.
Full desin. Aa, burada atlamışım. Hava savunmalarını da full demiş arkadaş.
Hata yapmış orada.
Yani ilk başta ilk sayılarını full deseydi onun için daha faydalı olurdu ve iksirle de duvar basıp altında basmak yerine.
Evet, da gayet güzel.
Evet.
Altta gizli Tesla'yı da fulluyor. yedi yapıyor.
Oo, bak işte burada gerçekten büyük hata yapıyor işte. E, X, ama belki de bu arkadaş zordan kolaya gitmeyi tercih etmiştir ki, ama gerçi X sayı da kolay bir şey değil, o ayrı konu.
Evet. Yani.
E, sıradaki arkadaşımıza geçelim. Kendi Tifosi arkadaşımız köyünü iyi geliştirmiş diyebiliriz.
Bal.
Balkız, Balkız, e, Ejderi üç, P K'sı üç, e, onun dışında standart köy binası sekiz askerleri. Duvarlarını iyi kasmış. Köy binası zaten full. Arkadaş duvar kasıyor.
Savunmalar gayet güzel.
Evet, savunması gayet. Aslında savunmasını değiştirebilir aslında, değil mi?
Düzeni mi?
Ha.
Yani
Düzen değişebilir aynen. Ama öyle kötü bir düzen değil bana kalırsa.
Evet, ben bu arkadaşımıza bizim kanalımızdaki düzeni öneriyorum. Ee, sıradaki arkadaşımıza geçelim.
Arkadaş şimdi.
klan savaşları yapıyorlar zaten.
Piro.
Neymar.
Köy binası yedi arkadaş.
Aa, köy. Evet. O zaman ejderini fulllemiş. Ee, o full bu arkadaş. Ee, köy binası yedi full bir köye. Hızlı bir yorum yapmak gerekirse köyünü gayet güzel geliştirmiş. Yani başka yani
Tavsiye etmesin öyle geçsin. Bize kalırsa, bana kalırsa.
evet, başka zaten diyecek bir şey yok.
Duvarlara da full zaten.
Sıradaki arkadaşımıza geçelim.
Karabela Gaza.
Kara bela ceza.
Duvarları
Karabella Gaza.
düşük bayağı.
Ee, şimdi bu arkadaşımız
Çok fazla yorum yapacak bir şey yok.
galiba yanlış anlamazsam oyunu bırakmış. Sadece savaş için giriyor.
Evet. Ama bu kanalda çoğu, birçoğu öyle.
Çoğu öyle değil mi? Ama bağış oranı bayağı yüksek yani.
Evet.
Eğer arkadaşlar e, oyuna fazla giremiyorsanız, e, duvarlarına, duvarlara fazla öven, önem vermiyorsanız ve klan savaşı sürekli yapmak istiyorsanız e, bu klanı tercih edebilirsiniz. Klan ismi Taksi Berlin ve Taksi Berlin e, klanının yorumunu burada bitiriyoruz. E, bizim klanımıza yeni katılan birkaç arkadaşımız var. Onlar bizden çok rica ettiler. E, onların köyünü göstermek istiyorum. Ve bu arkadaşlar da e, bizim yolumuzdan gidiyorlar. Köylerini gayet hızlı geliştirecekler. E, ilk kime bakalım?
İlkin.
İlk kime bakalım?
Ha, kime bakalım?
Ha. Hakan yeni gelmiş.
Ona bakalım bir.
O şimdi klanı aldınız yoksa?
Bakalım bakalım.
Tamam. Ee, Hakan arkadaşımız köyün nasıl sekiz savunması full. Bu arkadaş duvarlarını zaten bizim klanımızda mutlaka fullleyecek. Öyle dokuza geçecek.
Evet.
Duvarlarını da fullemeye çalışıyor zaten.
Evet.
Laboratuvarı oldukça güzel.
Golemi ikiye basacaktır arkadaşımız. E, Heros'u yediye. O zaman sıradaki arkadaşımıza geçelim.
Geçelim.
Baha arkadaşımıza bakalım.
Laboratuvar oldukça güzel. Golem basmasını tavsiye ederiz.
Duvarları iyi.
Evet, kesinlikle. Ama şimdi golemin pek önemi kalmadı ya. Şimdi yani biliyorsunuz yeni,
Hmm.
Balon, lav tazı.
evet. Yeni gelen şu lav tası balon ve knockout'a büyük bir güç kazandı. Zaten
Baha'ya üst topların basmalı, basmasını tavsiye ederiz.
hı hı.
Hava savunmasından yana.
E, zaten düzeni iyi, değil mi?
İyi aynen. Beğendim.
Ben de beğendim.
Tesla'lar da düşük kalmış.
Arkadaş köy binası dokuza yeni geçmiş. Zaten bu arkadaşa biz şimdi özelden nasıl köyünü geliştireceğini biz söyleriz. E, yorumu fazla uzun tutmamak için e, buradan uzun uzun söylemeye gerek yok.
onuncu sıraya geçelim o zaman.
Tamam. E, Bloom Shutter'a geldik. Arkadaşımızın düzeni gayet güzel. E, köy binası sekiz savunma sıfır. Yorum olan var mı?
Duvarları yapıyor arkadaş. Bitirip köy binasını basacak. Zaten savunması her şey full.
Evet. Sıradaki arkadaşımız, arkadaşımıza geçelim.
E, başka Berkay klanı yok. O ilk baştan beri bizimle.
Yok. yirminci sıra geliyor.
Berkay ilk baştan beri bizimle. Bir anda şaşırdım. Berkay'dan özür diliyorum.
Bir arkadaş istiyordu. Kimdi o?
E, Jeff. Jeff'e bakalım.
Hı, aynen.
Ondan sonra Red Bell Ali'ye. Bu arkadaşımızın köyü gayet iyi.
Yeni geçti zaten.
Evet. E, bu arkadaş Emre ismi. Bu arkadaş e, benden çok e, tavsiye aldı ve gerçekten köyünü benim yükselttiğim şekilde yükseltmeye başladı. Zaten arkadaş göreceksiniz arkadaşlar. Ben bu arkadaşa kefilim. Bu arkadaş bir ayak köyünü fullleyecek duvarlarında.
Bir hata etmiş yalnız arkadaşımız. Sondayı basmış. Sihirbaz Kulesi'ni bassaydı daha iyi olurdu bu arkadaşlar.
Ben ona söyledim kaç defa. İlk önce sihirbaz kulelerini bas, sondayı falan basma dedim ama
Çünkü ciddi bir önem kazanıyor sihirbaz kuleleri bu seviyede.
e, şimdi bu seviyede sihirbaz kulelerini bitirirse ardından havanlar, işte top, hava savunması, okçu falan.
Bence ganimet çıkıyorsa sıkıntı olmaz.
Yani
Oluyor oluyor.
e, sıradaki arkadaşımız Ali'ye geçelim. Ali arkadaşım zaten savunması full, duvarlarını fulllemek istiyor. E, vit He?
İsmi neydi arkadaşımızın?
Ali.
İsmi neydi arkadaşımızın?
Ali Ali.
Tamam.
E, bu arkadaşımız oldukça iyi ganimet kasıyor. E, Köyün sekiz için kastığı ganimet oranı gayet güzel. Sıradaki arkadaşımıza geçelim.
Gökhan.
İsmi neydi?
Gökhan.
Gökhan.
Gökhan. E, bu arkadaşı ben ismini nedense unutmuşum.
Hı hı.
Gökhan arkadaşımızdan bugün mü geldi?
Yeni geldi bu arkadaş ya. Bugün geldi. Bugün geldi. Bugün.
Ha. O zaman ben yokken almışsınız demek ki.
Öyle hatırlıyorum. Ha.
E,
Arkadaşımızın zaten savunması full, Tesla'lar düşük, duvarları yap, bitirip köy binasını basacak.
ama bu arkadaş daha önce bizim kanalındaydı ya. Yok yok.
Evet evet.
E, Gökhan arkadaşımızdan özür diliyoruz. Bu daha önce bizim kanalımızdaydı. Ve bizden e, o hem bize yardımcı oldu hem de biz ona yardımcı olduk. Gargamel arkadaşımıza geçelim. Bu Hüseyin'in kuzeninin, evet.
Kuzeni.
Hiç kuzenine yardımcı olmamışsın Hüseyin. İnsan kuzeninin hesabına girer. Duvar kasar biraz. Bu duvarların hali ne?
Duvarlar berbat.
Sihirbaz kulelerini fulledi.
Duvara üvey Hüso.
Bir tane.
Efendim.
Sözünü kestim ama köye üvey köy gibi davranmışsın.
<laughs>
Arkadaşlar bir yalnız bir konuşalım. Aktif olmayacaksa yani klandan atmak zorundayız.
Atalım. Aynen.
Ya şimdi videoda konuşmasak daha iyi olur. Değil mi?
Evet.
Ee, şimdiki arkadaşımız e, köy binasını fulllemiş. Bir tek okçu kulesi kalmış ve Tesla'lar kalmış. Hero'ları düşük. Aslında bir hero'su var. O da Barbar Kral. E, <laughs> e, duvarlarını fullleyip öyle geçecek zaten.
Evet. Hı hı.
Sıradaki arkadaşımız. Arkadaşlar bir de bir klanda birkaç tane hani köy binası sekiz böyle mesela e, şey gibi Enes gibi arkadaşlarım, yok pardon, Emre gibi arkadaşlarımızı iki tane aldık. Onlar alt yapı için haberiniz olsun.
Hı hı.
E,
Başka inceleyecek biri kalmadı sanırım.
evet. Bu arkadaş zaten köyünü hızlı bir şekilde geliştiriyor. Arkadaşlar
Aynen. Videoyu burada sonlandıralım.
tamam, ben bir şey daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben işe başladım. O yüzden yarın ben kanala video yüklemeyeceğim. O yüzden bu videonun altına yorum yaparsanız o zaman is-, sizin istediğiniz şekilde, e, kanala video yükleyecektir. E, bir şey söylemek isteyen var mı?
Kendilerine iyi baksınlar. İyi akşamlar.
E, arkadaşlar görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın. Hüseyin, söylemek istediğin bir şey varsa?
Yok.
Tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Üzere.